All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Ki.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sebek'te Mobile Sinevisiyle karşınızdayım. Bugün arkadaşıma BB girdim. Umarım güzel ve keyifli bir maç olur. Video beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız.
Umarım.
Kanka oradan başlama, oradan başlama.
İnşallah.
Oo, iyi. Abi biz...
Aslında oradan başlayabilirsin, oradan başlayabilirsin aslında.
Kanka mid farmını itiyoruz, bekle bir.
Aa. Oğlum takımda Selena var. Niye maviden başlamıyorsunuz? Bir de benim karşımda kim var? Lap lapı.
Sana dedim bak, sana bak sen oyun başına ne dedin? Mid farmını itme. Ben sana uyuyorum, sen bana diyorsun ki ne bak.
Ben sana dedim ki bak ben sana dedim ki mid farmını iteceksen direkt orman inşasıyla başlama dedim. İlk baş mid farmını itersen sonra orman inşasıyla başlarsın dedim. Kanka çoğu hep <laughs> aynen aynen suçu bana.
Harbi diyorum bak, aklımı karıştı. Ciddi söylüyorum bak. Video başlamadan, video girmeden önce dedi ki mid farmını it, sonra şeye git dedin.
He. Ne dedim? Doğru tamam haklısın, özür dilerim. Bir de bu karşımda lap benim karşımda lapı yok.
Aa bu ne yapıyor oğlum? Feni burada ne yapıyor?
Tamam ben kuleyi diye kaçıp size geliyorum.
Aa Feni'nin mavisini çalmışlar kanka. Feni'nin mavisini çalmışlar.
Aa lapı karşıda la. E benim karşımda kim olacak? Allah Allah.
Lan burada Saber falan var.
Kesin. Saber mı?
He, Saber da var kanka.
Nasıl lan?
Lan ben burada katliam yapıyorum bak, öldüm ama. Saber Feni...
Olsa hayal mi görüyorsun yoksa?
Lan yok. Oğlum az önce Lapı mıydı lan o?
<laughs> Sen ne zaman oyun oynamıyorsun?
Lan bıçak bıçak attı. Lan kanka harbi diyorum. Yok kanka, Saber bıçak bıçak attı.
Saber diyorum ya.
Feni'nin mavi... Ne Karina çalmış lan.
Tamam neyse ben bu kuleyi açtım. Maşa gibi.
Ben 2 kill aldım da ben seninle konuşayım dedim, öldüm lan. Neyse sıkıntı yok, güzel güzel.
Aynen aynen. Gene suç benden kaynak.
Feni'nin mavisini çaldı Karina lan, yanlış söyledik. Saber nereden çıktı? Lapı lapı. Kanka şaşırdık, fail olduk biraz, sıkıntı yok. Karina şeyin,
Neyse ben bir üstte oynayayım ya. Bir surprise yapayım.
ben direkt orman eşyasını bitirmeye gidiyorum. Kanka şey Karina şeyin mavisini çaldı.
Kuleyi açtım.
Feni'nin mavisini çaldı. Feni fetledi. Feni fetliyor şu an.
Hadi canım.
He bak iki büyüler zaten.
Gel gel mavisine gel.
Kanka iki büyüler şu an.
Ama pek fetliyorlarmış gibi gelmedi bana. Bu üstte oynamamız lazım gibi evet.
Kanka mavi almadı.
Biz ikiden motor olacak çünkü.
Bunlar ne yapıyor burada?
Şu an.
Kanka onların mavisine çek, mavi çek, mavi çek, mavi, mavi, mavi kanka, mavi, mavi.
Üstte oynayalım gel gel. Kam kam. Ya aman tamam siz mavi alın ben üste gideyim.
Olur mu lan mavi al, ben üste gidiyorum.
Gidemez gibi kardeş Allah. Bu da mis gibi bir...
Tamam. Tamam güzel.
Ne gidelim.
Kanka bunlar niye böyle bir şey yaptı bu arada? Maviler boş. Acaba bunlar böyle bir taktik mi yaptı? İki mavi de çalarız düşüncesine mi girdiler?
Aynen bak. Şu an öyle bir taktik yapıyorlar.
Kanka Selena buraya gelsin.
Bizim adam ölmesin diye ulti... <laughs> Ah, ah. Adice sen Haykın.
Funny Vale report gençler diyor. Neden? Adamlar oyun oynuyor gene report diyorlar. Kanka Angel burada.
Ben bir daha o lane'e gitmem. O lane'e bir daha gitmem, onu söyleyeyim.
Niye, ne oldu ki orada?
Bak kule altı Lapu'ya girdim. Sözde Lolita'yı kurtarmak için. Bizim ADC ne yapıyordu biliyor musun? Gidip orman kesiyordu. Ben adamı tanktayken. Bir de presini şey yaparken, tutarken.
Kanka gel gel oğlum, destek yapmasa bunlar yukarıda GG olacak.
Cici oluyorsa olsun abi. Valla ben pek de kafaya takmam.
Kanka öyle yok oğlum ya. Oğlum sonuçta oyunu kazanmamız.
O Lapu'yu tek başıma keserim ben. İstedikleri kadar fiyatlansınlar. Pek de kafaya takmam ben.
Kanka bizim burada.
Bu bir kuleyi de açarım, seninle birlikte dolaşırım valla. Ben hiç öyle şeylere gelemem.
Kanka tamam oğlum, ne yapayım şimdi, adamı mı vurayım? Allah Allah. Lan oyun bu oyun.
Vuracaksın <laughs> kardeşim gerekiyorsa. Allah Allah. Aziz ya Allah'ım sen nasıl denk geldin benim karşıma?
Aa adam bak oynuyor bak.
Aynen oynuyor. 4 kişi gidince anca oynayabiliyor.
Adam 2 kill aldı oğlum şansa. Bu arada canlarını yarıya indirmiştim ben, yoksa alamaz.
5 kill var gel.
Beleş kili var gelin diyor bak. Kanka dur, öldürme öldürme dur.
Sanki normalde kesemeyeceğiz.
Öldürme lan öldürme. Ya yanında base atayım dur.
Çok ayıp.
Geber lan, sen bize ulti mi attın?
Bizimkilerin çakması.
He?
<laughs>
He. Ulti attın diye öldürdüm seni, yoksa öldürmeyecektim, böyle biraz daha base atacaktım yanında. Abi ben base'e yollarım onu.
Acaba bu şeyi burada kesebilir miyim? Feni'yi.
Kanka Feni zaten oynamıyor ki, bak adam boş boş geziyor bak.
Dur dur bekle. Bu benim oraya gidimi gördü galiba.
Yok görmedim. Şu an geliyor. Gelmesi lazım.
O gördü gördü, yoksa çoktan gelmişti buraya. Bak çoğu da açık diyecek. Helal mi benim o?
Yansıma zırhı olsaydı var ya, o ferfer olmuş şu an.
Yansıma zırhı ne alakalı?
Parlayan as oğlum ya yansıma zırhı. Oğlum ben de Fiskiye mi attın lan ona bir de? Harbi mi?
Oğlum adam çünkü çok tilt bir hareket yapacaktı bana. Mavi alıp böyle şey gidecekti. Enayi yerine koyacaktı beni. Ne yapayım? Bir de fiske de boş boş dursun mu yerinde?
Pençe var oğlum zaten ya, alamam.
Acıyım.
Ben turtle'a girdim kanka.
Abi benim bu üste hiç gidesim yok. Vallahi gidesim yok.
Gir gir bak ben de geliyorum, hemen git git oraya, ben de geliyorum. Valeye ellemeyin tamam mı? Valeye vurmayın. Bırak onu oraya dolaşsın.
<laughs> Savuracak gibi bir.
Yok kanka ben öldürmeyeceğim ya onu. Bırak gelsin tamam mı? Boş ver. Kuleye mi ölüyor nereye ölüyorsa.
Yani bir etrafı görse biraz. Oy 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 oy.
Aha. Kanka yukarı gel yukarı.
O neydi öyle?
Adam havada gidiyordu. En son iki ulti yedi. Felfel oldu yani gitti GG.
Ya benim attığım ultiyi. Aa ya. Ah Memo ah. Sen büyük resmi görmüyorsun.
Bitirmeyin ağlasınlar diyor. Lan onu ben Veil öldürmeyeceğiz tamam mı? Kimse öldürmesin.
Öldürmem ben ya. Ben karşıdaki kimseyi öldürmem aslında.
Kanka hemen bitirme oyunu bırak. Sal sal oyunu sal.
Tamam Salih. Oyna.
<laughs> Oyunu sal minyon gitsin tamam mı? Elleme.
<laughs> Antiplere bak ya. Nickleri de çok güzel abi. Bülent Aziz.
<laughs> Dur dur.
<laughs> Bunlar benim bu 30 yaşında falan mı galiba onu söyleyeyim de.
Kanka bak Angel birini ulti attı tamam mı? Baba Lapu'yu ulti attı.
Fanny ile bana vurmayın, mide toplanın beraber gidecek. <laughs> Dur şu kayda gelsin ya şuradan.
Tamam mı? İyi tamam de tamam.
Eğlenceli eğlenceli. Kayına geleceğim mi?
Ya yazsana lan de videoya salla.
Yazmayı. <laughs> Ya oğlum manyak mısın?
Adamı öldürmeyin oğlum.
Oğlum Kayna nereye gitti? Adam yok oldu lan. Hasan Misik mi manyak çocuk. Abi bu çocuk mavi nereden aldı? Mehmet bana bir açıklama yap. Bu Feni mavi nereden aldı?
Kanka bilmiyorum, benim mavim var. Bende mavi var kanka, bende mavi var.
Dur şu kaydı keseyim ya. <laughs> Ya şu kaydaya bak. Gel gel dalga geçelim biraz. Vurma.
He? <laughs> Dur dur. Yok oldu tamam be. Ha vurma. Al değil mi? Kanka yok bekle.
Oğlum baktın sen şey yapıyorsun, ben de flash ulti yaptım.
Bak bro diye bak, bro diye bak. Ferikil kasıyor bak, biz hiç oynamıyoruz ya.
Aynen aynen. Ya bırak eğlensin kendi kendine. Oo helal lan.
Lan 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 ulti attım var ya, hasar daha çok oldu ha. Yok lan yok, bitirme lan bitirme.
<laughs> Bana vurma ya amına koyayım sizdenim de ya. Sizdenim diyor adam. Nasıl bizden olmayı başarıyorsun?
Karaktersiz piç.
<laughs> Oğlum bunlar niye sövüyor?
<laughs> Oğlum bir de nickleri de çok güzel. Hepsi nickini kendi ismini katmış ya. Bak bak. AI, Aziz, Kadir, <laughs> Sahibi, Bad Luck, Bülent.
Kaç kilim var kanka? 3. Oğlum sen niye 3 kilim var lan?
Lan hepsi şey gibi. Hani böyle pandemide şey yaparsın ya. Kumar oynarsın ya. Hepsi o tiplerden bunun. Siz ciddi bayağı hardcore bağladınız bu arada.
Lan yok oğlum ya.
Biz eğleniyorduk da.
Aa ben sadece kart atıyorum bir de ulti atıyorum. Ben başka bir işlev görmüyorum ki.
E tamam da başka bir şeyim var senin. O da hardcore yani.
Lan bitirme bitirme lan, yok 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 bitirme. Hayır hayır.
Bu çocuk Mystic 5, onu söyleyeyim.
Lan bitirme bitirme lan, elleme elleme. Kanka ben sağ çıktım oradan. Tamam bekle biraz şey olsun.
Çocuğun ettiği küfüre bak ya. Çocuğun ettiği küfürde bir mantık yok amına koyayım. Şu lapıyı bana verin ya. Gel gel şu lapıyı ver bana ver. Şuna bak ya. Şuna bak ya.
Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.